Merhabalar. Bu akşam festivalle ilgili sorularınızı cevaplayacağım. Bir önceki story'deki soru kutucuğuna sorularınızı yazın. Ben de videolu bir şekilde hızlı hızlı sorularınıza yanıt vermeye çalışayım. Olur mu? Şimdi en çok sorulan soruyla başlayayım. Şimdi festival alanında saat 1'den Manifest konserine kadar, yani saat 9'a kadar çok fazla aktivite var aslında. Alternatif sahne alanımız var. Orada akustik konserler devam ediyor olacak. Penti Dans Zone var. Orada hem hepinizin katılabileceği atölyeler hem de biliyorsunuz kendinizi yazdırıp 4 kişilik gruplar halinde dans gösterileri yapabilirsiniz. Hem onları izleyebilirsiniz hem katılabilirsiniz. Ve tabii ki birçok markanın sizin için hazırladığı aktiviteler var. En başta ana sponsorumuz Coca-Cola'nın Share a Coke alanı var. O alanda kutu kolaların üzerine isimler yazdırabileceksiniz. Hatta manifest üyelerinin isimlerinden Manifem'e kadar birçok isimle oradan size anı kutular yaptırıyor olacaklar. Ve onun haricinde diğer markalarımızın çok eğlenceli aktivite alanları var. Burada size hediyeler verecekler, sizi gün içerisinde vakit geçirebileceğiniz, eğlenebileceğiniz, hatta ufak tefek kendinize değişik uygulamalar yaptırabileceğiniz birçok alan olacak. Eminim hepsinde tek tek gidip hem orada ne olduğunu keşfetmek isteyeceksiniz hem de hepsinde teker teker vakit geçirmek isteyeceksiniz. Onlar da çok özeniyor. Çok uğraşıyorlar size orada hem güzel zaman geçirmek için hem de güzel bir deneyim sunmak için. O yüzden marka standları da çok güzel, eğlenceli alanlar olacak. Bu shuttle sorusu da çok geliyor. Shuttle'lara önden bilet almanıza gerek yok. Hacı Osman metro durağından indiğinizde zaten shuttle'ları göreceksiniz. Onlara binip indiğiniz yerde biletleri alıyorsunuz. İndiğiniz yerde tek gelişi de ödeyebilirsiniz. Gidiş dönüşte alabilirsiniz. Dolayısıyla festivalin sonunda tekrar bilet almak zorunda kalmayacaksınız. O biletleri kaybetmeden dönüşünüzde de o biletleri kullanacaksınız. Dolayısıyla gidiş dönüş veya sadece geliş olarak indiğiniz yerden alabileceksiniz shuttle biletlerini. Shuttle'ların belli bir saati yok. Doldukça hareket edecek. Dolayısıyla bir shuttle saat takibi yapmanıza gerek yok. Doğru alanlarda olduğunuz sürece sürekli giden gelen shuttle'lara binebilirsiniz. İçeride bir food court var. Bu tabii ki ağaçlık alanda ve içinde karavan olarak birçok ürünü satan çeşitli markalar mevcut. Bu Life Park'ta zaten yıllık olarak o alanları kiralamış olan ve her festivalde orada olan çeşitli markalar. Hamburgerler, sandviçler, farklı işte patatesler, birçok farklı hem glutensiz ve vegan seçenekler de olmak üzere birçok farklı yiyecek seçeneğini.
Marka alanlarında gördüğünüz ve katıldığınız bütün aktiviteler ve uygulamalar ücrete tabi değil ama bir de orada bizden alan kiralayıp bizim oraya davet ettiğimiz işletmeler var. Bu işletmeler nail art, saç örme, dövme gibi uygulamalar yapıyorlar. Onları yükleyeceğiniz bu Manifestival app'i üzerinden minik ücretler ödeyerek faydalanıyorsunuz onlar. Evet, tabii ki gündüz saat 1'den festival kapanana kadar 2 günde festival programı net bir şekilde belli. O hem sosyal medya hesaplarımızdan hem de yükleyeceğiniz Manifestival app'inden takip edebiliyor olacaksınız. Hatta size bildirimler gelecek. Bu aktivite başlıyor, katılmak ister misin? Veya burada bu oluyor, görmek ister misin gibi bildirimlerden de takip edebiliyor olacaksınız. Evet, parfüm getirmek yasak. İçeriye girebilecek ve giremeyecek olan şeylerin bir listesi var. Bu listeyi bu akşam sosyal medya hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Siz de onlara dikkat ederseniz seviniriz. Kapıda açık sigara ile ilgili de çok önemli bir kısıtlama var. Açık sigara da giremiyor içeri. Mutlaka kapalı olmak zorunda. Bunun dışında da dediğimiz gibi detaylı listeyi bugün paylaşıyor olacağız. Tabii ki görebileceksiniz. Biz bütün seyircilerin sahneyi ve LED ekranları görebileceği şekilde bir düzen oluşturduk ki zaten Life Park'ta bunun kurulu bir düzeni var. Çok büyük bir sahne. Her yerden görülebilecek bir sahne. Bir yandan da dediğimiz gibi büyük ledler ve sahne arkasındaki ledle de sürekli olarak görüntüyü destekliyoruz. O yüzden ses ve görüntüde bir problem yaşayacağınızı asla düşünmüyorum. Bu önemli bir soru. Özellikle yanınıza minimum nakit para getirmenizi tavsiye ediyorum. Daha çok kart üzerine kurulu buradaki sistem. Hem o Manifestival app'lerinize para yüklerken ve içeride o app'ten kullanırken yine kredi kartınız önemli olacak. Yine aynı şekilde lisanslı ürün satın alırken de sadece kartla lisanslı ürün satın alabiliyor olacaksınız. O yüzden sadece sizin ihtiyacınız olan kadar nakit getirip esasen kredi kartıyla gelmeniz çok daha önemli. Yine çok merak edilen konulardan bir tanesi hangi türde kamerayı getirebilirim? Şimdi öncelikle profesyonel kameraların içeri girişi yasak. Bunlar ne? Daha çok böyle lensleri değişen profesyonel DSL tipli kameralar. Bunları getirmenizi istemiyoruz ama daha amatör, küçük dijital kameralar, işte analog kameralar ya da vlog kameraları gibi küçük kameraları getirmenizle ilgili bir sorun yok.
Maalesef bunu da soruyorsunuz ama neredeyse günlük 12-13 bin kişinin katılacağı bir etkinlik bu. Dolayısıyla manifest üyelerinin sizle tanışması veya bunun için ekstra bir alan yaratmamız mümkün değil. Zaten bu oluşabilecek her türlü izdiham için güvenlik sebebiyle de yapamayacağımız bir şey. Dolayısıyla kızlarla tanışma noktasında bir olanağımız olmayacak. Tabii ki var. Birçok farklı tipte oturma alanı var. Hem çimlerde oturabileceğiniz alanlar var ki ilaçlama konusunda da aklınıza soru işareti gelmesin. Çünkü Life Park zaten sürekli olarak ilaçlanan ve sürekli olarak bakımları yapılan bir yer. Bir orman alanının içindeyiz ama bir yandan da tabii ki korunaklı bir alandayız. Yine aynı şekilde marka alanlarında özellikle ana sponsorumuz Coca-Cola'nın ciddi bir chill zone'u var. Orada vakit geçirebilirsiniz. Yine food court'ta oturma alanları var. Birçok noktada oturma alanı var. Festival alanında ilk giriş kısmına geldiğinizde biletinizi gösteriyorsunuz ve size 18 yaş altıysanız ayrı, 18 yaş üstüyseniz ayrı bir bileklik takılıyor. Bu bileklik aslında sizin içeriye girebilmenizi sağlayan bileklik. Festival alanından da komple dışarı çıkmak isterseniz bilekliğinizi kesmek ve sizi o alandan tümüyle çıkarmak zorundalar. Dolayısıyla gir çık yapamıyorsunuz festivale. Bileklik de bu yüzden var. Ama daha önce demiştik manifest üyelerinin renklerinde bileklikleriniz olacak diye. Siz kasa tarafına yani app'inize yükleme yaptığınız alana gittiğinizde orada 6 farklı renkte anı bilekliği var. O anı bilekliğinden herkes bir adet olmak üzere alabiliyor. Festivalde bira içme şansınız var ama bu sadece Efes'in bahçe alanlarında mümkün. Burada 18 yaş üstü bilekliklerle içeriye girip o alanda biranızı içip daha sonra o alandan bardaksız bir şekilde çıkıp yine festival alanının içerisine dahil olabilirsiniz. Zaten bu bahçeler de festival alanının içerisinde. Bütün atmosferi yine yaşayabileceğiniz şekilde ama biranızı orada 18 yaş üstü çevreyle birlikte tüketmek zorundasınız. Evet, tabii ki dönüşünüzde de shuttle'lar sizi Hacı Osman Metro'ya götürmek için orada olacak. Ama hem araçlarınızla hem shuttle'larla oradan çıkmanız bir vakit alacak. İstanbul'da 12-13 bin kişinin festival Etkinliğinde bir araya gelebileceği sınırlı birkaç tane mekan var. Hepsinin çıkışı tabii ki aynı anda olduğu zaman çeşitli yoğunluklar oluyor. Bu bizim çok fazla seçeneğimizin olduğu bir konu değil. Orada o shuttle'larla ya da araçlarımızla farklı alanlara dağılmanız, o yoğunluğu atlatmanız biraz vakit alacak. Dolayısıyla bunu mutlaka göz önüne getir. Alana powerbank getirebilirsiniz ama aynı zamanda orada ücretli olarak şarj hizmeti veren bir işletme de var. Hem telefonunuzu bırakabiliyorsunuz hem de hızlı şarj yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla bütün gün orayı kullanarak şarj hizmeti alabilirsiniz. Festivale tabii ki erken gelmenizi tercih ederiz. Hem festival ruhundan ve size hazırladığımız tüm günlük deneyimden faydalanmanız için hem de orada konforlu bir şekilde içeri girmek ve bir şekilde o yoğunluğu erken gelerek atlatmanız için, ama her saatte eğer biletiniz varsa festival alanına giriş yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki alternatif sahnenin ev sahibi Besti. Dolayısıyla Besti'yi orada izliyor olacaksınız performans yaparken. Tabii ki herkes izleyebilir. Penti tarafında da Ezgi atölye yapıyor olacak ve o atölyeye de yarışmaya katılmaya gerek duymaksızın herkesin katılabileceği bir atölye yapacak Ezgi. Dolayısıyla Ezgi'ye de Besti'ye de herhangi bir yarışmaya dahil olmadan orada ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi park alanı çok erken doluyor. Dolayısıyla saat 12'den sonra çok fazla park alanına göre plan yapmayın derim. Ama araçlarınızı Hacı Osman metro durağının orada bir parka veya metronun parkına bırakıp oradan shuttle'larla gidip gelebilirsiniz. Tüm seyircilerimiz için giriş tek kapıdan. Bu kapıdan girdikten sonra festival alanına saha içinin ayrı bir kapısı var. Sahne önünün ayrı bir kapısı var. Orada bileklikleriniz kontrol edilerek içeri alınacaksınız. Sahne önü saha içine, yani daha büyük arka taraftaki alana girişi serbest ama tabii ki saha içi bilekliği olanların sahne önüne girişi yasak. Bu konser izlediğiniz alanlar daha çok zaten. Bütün festival alanında her türlü bileklikle zaten gezebilirsiniz. Tüm aktivitelerden faydalanabilirsiniz. Tabii ki festival alanında internet var ama tabii ki çok kalabalık olduğunda bazen internette ufak tefek sıkıntılar, yavaşlamalar yaşanabiliyor. Ama genel anlamda internetle ilgili alanda bir problem yok.
Festival alanında satın alabileceğiniz şeylerin çok büyük kısmı sadece Manifestival app'ine kredi kartından yüklediğiniz paralarla satın alınabiliyor. Bunun içinde ne var? Food court'ta yediğiniz yemekler, işte bahsettiğimiz minik dövme veya işte nail art, saç örme gibi uygulamalar, içecek alacağınız her türlü içecekler. Bunların hepsi Manifestival app ile alacağınız şeyler olacak. Sadece merch, lisanslı ürün almak istediğinizde bunları kredi kartıyla almanız gerekiyor. Shuttle'lar son izleyici kalana kadar gidip gelmeye devam edecek. Bu konuda sıkıntı yok. Ama tabii ki aynı anda binlerce insan alandan çıktığı için shuttle'larda yığılma tabii ki olabilir. Zaten shuttle'lar yola çıksa bile yolda da aynı şekilde dediğim gibi bir yığılma olacaktır. Ve oralarda bir zaman kaybı yaşayacağınız zaten şimdiden öngörülmesi gereken bir konu. Ama sizin oradan shuttle'larla tahliyenizi sürekli olarak dönüşümlü rutin servislerle yapıyor olacağız. Onunla ilgili en ufak bir problem yok. Powerbank veya birçok hizmeti, dediğim gibi yiyecek içeceği Manifestival app'ine yükleyeceğiniz parayla, kredi kartınızdan yükleyeceğiniz parayla ödeyeceksiniz. Burada zaten uygulamayı açtığınızda QR kodu açıp okutup bütün ödemeleri yapabilirsiniz. Eğer oradaki para tükenirse yine gidip kasa alanında tekrar yükleme yapabilirsiniz. Sadece lisanslı ürünler ayrıca POS ve kredi kartıyla satışı yapılacak. Onun dışında her şey app'iniz üzerinden ödeme alınacak. Tabii ki getirebilirsiniz. Örtü getirmekle ilgili hiçbir problem yok. 2 günde Manifest saat 9, 9 çeyrek gibi sahneye çıkacak. Ve saat 11 en geç şovumuzu bitireceğiz ki herkes rahat rahat evlerine gidebilsin. Konser saat 10.30-11 arası bitecek. Dolayısıyla o saatten sonra her dakika çıkış yapabilirsiniz. Konser sırasında da yapabilirsiniz. Kapının herhangi bir kapanma saati yok. Son kişi tahliye olana kadar alandan her zaman alandayız zaten. Shuttle'lar sürekli olarak gidip gelecek. Bu da yine çok sorulan sorulardan bir tanesi. Tabii ki konserin tümünü YouTube'dan yayınlıyor olmayacağız. Geçen seferki gibi bazı seçilmiş performansları, belki 2-3 performansı YouTube'da ayrı zamanlarda takip eden haftalarda paylaşıyor olacağız. Elektronik sigaralarınız, pufflarınız, bu tip şeylerle içeri giriş yapabilirsiniz. Ama unutmayın ki yanına getireceğiniz o ek sigaralar vesaireler hepsi mutlaka kapalı pakette olmak zorunda. Açık pakette içeriye sigara alınmıyor.
Konser içeriğiyle ilgili de sorular geliyor. Evet, solo bölüm yine olacak ve bu sefer farklı şarkılarla Manifest üyeleri solo performanslarını gerçekleştirecek. Sadece bir de girebilirsiniz diye bir şey yok tabii ki. Bütün gün eğer biletiniz varsa festival alanına giriş yapabilirsiniz. Sadece geç saatlerde ayrıca bir yoğunluk olmaması adına daha erken gelmenizi tavsiye ederiz. Maalesef güvenlik sebebiyle böyle bir emanet alanı oluşturamıyoruz. O yüzden kıyafetlerinizi veya çantalarınızı bırakabileceğiniz yakın alanda farklı çözümler bulmanız lazım. Festival alanında öyle bir yer olmayacak. Manifest 2 günde saat 9'da çıkacak sahneye ve 9'dan yaklaşık 10-10.45'e kadar sahnede kalacak. Arasız olacak bu performans. Yani arada bir 15 dakika aramız olmayacak. Başlayacak, full tempo ve bitecek. Bu şekilde hem daha erken saatte sizi alandan evlerinize uğurlayabileceğiz, hem de soluksuz bir performans izleteceğiz size. Tabii ki alana şarj aletlerinizle gelebilirsiniz. Power bankleriniz, şarj aletleriniz, yine ne olur ne olmaz diye dediğimiz gibi bir şarj merkezi de alanda olacak. Küçük ücretler karşılığında o hizmeti verecek bir işletme var. Dolayısıyla şarjla ilgili bir problem yaşayacağını zannetmiyorum. Evet, bunlar ufak ücretlere tabi olacak. Bunu zaten bizim oraya davet ettiğimiz işletmeler yapıyor olacak bu uygulamaları. Saç örme, geçici dövme ve nail art uygulamaları yapılıyor olacak. Bunlar dediğim gibi minik ücretlerle sahada, app'lerde ödeyebileceğiniz bir şekilde uygulanacak. Hayır, festival alanından çıktığınızda bir daha giremiyorsunuz ama saha içi ve sahne önündeki konser alanından festival alanına giriş çıkışınız zaten organik bir şekilde serbest. Arada akış var. Ama komple festival alanını terk etmek isterseniz bir daha içeri giremiyorsunuz. Güvenlik sebebiyle. Dediğim gibi elektronik sigaralarla içeri girebilirsiniz ama normal sigara da olsa bu tip elektronik ürünlerin küçük sigaraları da olsa mutlaka, tekrar ediyorum, kapalı paketlerle girmeniz lazım. Açık paketlerle içeri giremiyorsunuz.
Penti Danson alanın en eğlenceli alanlarından bir tanesi. Saat 1'den 2.30'a kadar orada kendi isminizi yazdırıyorsunuz. Siz ve 3 arkadaşınız, yani minimum 4 kişi bir manifest şarkısı seçip onun koreografisine zaten daha önceden hazırlandığınızı varsayıyoruz. Oraya gelip şovunuzu yapıyorsunuz ve o günün birincileri farklı ödüller alıyor. Ezgi orada ve Ezgi birebir sizi izleyip yorumlarını yapıyor. Çok güzel bir yarışma, çok eğlenceli zamanlar geçireceğimiz bir yarışma ama dediğim gibi minimum 4 kişiyle gerçekleşmesi lazım dans. Evet, tabii ki saha içi bileti olanların sahne önüne ayrılmış, farklı miktarda para ödemiş ve bilet almış sahne önü bilet kategorisinin alanına girmesi yasak. Ama sahne önü bilet kategorisindekiler saha içinde konseri izlemek isterlerse izleyebilirler. Zaten festival alanındaki ortak alanlar herkese açık, her türlü bileklikle faydalanılabilir. Ben şimdi aşağıya app'in Android linkini bırakacağım. Bir sonraki story'e de Apple linkini bırakacağım. Kendi telefonunuza göre ikisini indirip şimdiden app'leri sahip olabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Tabii ki şu an hala yüklemeler yapılıyor. En son tam hazır halini Cuma günü görüyor olacaksınız. Ama şimdiden app'leri yüklemenizle ilgili en ufak bir sıkıntı yok. Yükleyin, hazır kalsın. Zaten alanda ilk girer girmez bu app'e ihtiyacınız olacak ve hemen oraya yüklemelerinizi yaparak alandaki bütün hem bilgileri alacaksınız hem de bütün ödemeleri yapacaksınız. Maalesef ek bilet satışı yok. Kapıda bilet satılıyor olmayacak. Sadece aldığınız biletlerle girebilirsiniz. Şimdi sorulara bakıyorum. Çoğu soru zaten cevap verdiğim soruların tekrarı olmuş. Çok teşekkür ederim burada bu soru cevabı izlediğiniz için. Biliyorsunuz ki 30-31 Ağustos için ikinci festivalimizi açıkladık. Bu festival bu 28-29 Haziran'daki festivalden biraz daha farklı olacak. Tabii ki onda da etkinlikler, açıkladığımız sanatçılar ve çok daha fazlası. Yine yarışmalar, türlü aktiviteler, atölyeler yine olacak. Ama sahne performansı anlamında 5 Eylül'de çıkartacağımız Manifestival'ın Deluxe albümünden birçok Parçayı orada ilk defa sahnede duyuyor olacaksınız, görüyor olacaksınız. Biz her büyük performansımıza mutlaka ufak tefek değişiklikler ya da eklemeler, çıkarmalar yapıyoruz. Yine onun için de özel olarak hazırlanacağız. Hem bu festivale gelenler hem de gelemeyenleri bir sonraki festivale bekliyoruz. Aynı zamanda şunu da hatırlatayım. 30-31 Ağustos biletleri tükenmek üzere ve biz bu cuma gece 23.59'da sınırlı sayıda avantajlı bileti bitiriyoruz ve normal bilet kategorisine geçiyor. Fiyatlar bir tık artıyor olacak. O yüzden cumaya kadar biletlerinizi almanızı tavsiye ediyorum. Yaklaşık %65-70'e yakın bilette zaten tükendi. Muhtemelen bugünden bir hafta sonra artık 30-31 Ağustos'ta da bilet kalmıyor olacak. O yüzden sonrasında bize tekrar tekrar yazmamanız ve kara borsalarda bilet aramamanız için size tavsiye ediyorum ki bu bileti doğru zamanda alın.